Kız, kurban oldum. Anaların sultanı, nasılsın? İyi ben de anacığım. Şükür koşturuyoruz. Kız çok özledim seni ha. Vallahi. Nasıl dayımgiller, yengemler, yeğenler iyi midirler? İyi. Ellerinden öperim. Çok selam söyle. Anacığım bak şimdi, bak beni dinle. Şimdi en kısa zamanda bir otobüse atlıyorsun, oğlunun yanına geliyorsun. Sana hayırlı bir sürprizim olacak inşallah. E gelince görürsün işte. Hafta sonuna atla gel. Bilmeden ara. Bilet bilet neyin meyin ben hepsini hallederim anacığım. Tamam. Hadi hoşça kalın. He. He. Sen de selam söyle Saffet enişteme. Olur olur. Olur olur söylerim. Bak onların da sana selam var. Ellerinden öpüyorlar. Tamam üşütmem üşütmem dikkat ederim. Anam hadi ya. Tamam tamam tamam. Haydi. <laughs> Söyleyeceği ne var ne yok kapamadan önceye saklıyor. Yani adeti işte. <laughs>
Hayırdır?
Hayırlı sürpriz yani. Hayırdır?
Hayır hayır. Anamı Melisa'yla tanıştırmaya karar verdim.
Ne diyorsun ya? Oğlum bu büyük haber lan.
Vay be.
Geçin şöyle geçin hadi. Gel gel.
Bak sen ya.
Ya helal olsun arkadaş ya.
Ya.
E artık Valide Sultan'la tanışmadan sonrası da bellidir yani inceden.
E tabii oğlum. Bu kızın elinden tutmuşum artık bir kere. Sevdiğim demişim. O da demiş. Öyle oyalamak moyalamak bize gelmez, yakışmaz. Flört mülört de ben bilmem. Basacağız artık nikahı.
Keşanlı'ya da bu yakışır ya.
Aynen öyle. Arada engel yok, bir şey yok. Ya bir ara kendi kendine çok sıkıntı yaptı imkansız aşk diye diye.
He ya, orası öyle. Bir ara acaba mı dedim. Ayrı dünyalar mıyız dedim. Oğlum dedim Keşanlı bak dikkat et dedim. Bak bu kız dedim prenses, sen yetemezsin. Yol yakınken dön dedim. Neler dedim ya. Ama bütün yollar o yemyeşil gözlere çıktı. Dönemedim.
Aşık adam hiç girdiği yoldan döner mi kardeşim ya? İki cihanı bir araya getirir. Yine de vazgeçmez sevdiğinden.
Aynen öyle biliyor musun? Yine çaldığı yere gittim. Şarkı arasında. Bütün herkesin içinde bugün burada benim için çok önemli bir insan var dedi. Benim için. Bir konuşma yapacağım dedi. Herkes bir dikkat dinliyor. Lan dedim Allah Allah ne diyecek acaba? Ben de baktım böyle. Herkes orada, herkesin içinde. Gözlerimin içine baka baka bir konuştu ki, bir konuştu ki sormayın gitsin ya.
Ne dedi?
Ben onda daha iyi bir insan olma isteği uyandırıyormuşum. Öyle dedi, o dedi ya.
Vay be. Ne güzel demiş ama.
Sonra bir türkü okudu ki. Sırf benim için ha. Öyle başkası için değil. Sırf benim için türkü okudu. Onun repertuarı öyle caz, pop falan filan. Ama öyle bir okudu ki bak yemin ediyorum beni bam telimden vurdu. Gönlümü dağladı ya. Vallahi billahi ya. Gözlerimin içine baka baka okudu ya.
Yani artık o zaman yaza doğru böyle inceden bir düğünümüz var diyebilir miyiz?
E tabii. Şöyle 40 gün 40 gece anlı şanlı bir Karadeniz düğünü yapmayalım mı ya?
Şöyle hep beraber bir horon tepmeyelim mi ya?
Tepmez miyiz ya? Lan. Daha bunun evlilik teklifi var.
E yani.
Lan inşallah Melisa'nın yükseklik korkusu yoktur ya.
O niye ki abi?
E benim evlenme teklifim var hayalimde. Böyle 10.000 fitten atlayacağız. Hop! Atlarken teklifi yapıştıracağım oradan.
Uçtu yine. Halbuki buraya kadar ne güzel gelmişti.
Bak işte.
Abi sen acaba böyle yine karada mı etsen teklifini? Yani yukarıda rüzgardan kız duymaz falan.
Ha. Ona da bir çözüm bulacağız ya.
Alternatif bakarız.
Komutanım.
Heh, iyidir.
Erdem komutanım toplantı odasına bekliyor.
Tamam geliyoruz. Belki bir haber gelmiştir. Hadi beyler.
Zincir unsurları. Evi çevreledik. Güney bölgede 3 kişi var. Silahlılar.
Kuzey bölgesi silahlı 6 kişi.
Kapıda iki kişi var.
Biz hazırız.
Bizde.
Önce kapıyı temizlememiz lazım.
Anlaşıldı.
Sızıyoruz.
Sami, otursana artık.
Çayın soğudu. Sami amcası, ha, eline büyüdü ha. Bak şimdi de kocaman kız oldu.
Zaman çabuk geçiyor.
Ya.
Niye getirttin baba beni buraya? Ne işimiz var burada?
Geçici bir süre burada kalacağız kızım. Anlatayım ya sana. Tedbir amaçlı.
Ne işler karıştırıyorsan artık. Neyse ben gidiyorum, kalamam burada, işlerim var.
Otur oturduğun yere. Akşama kadar burada kalacağız. Sonra nereye gitmek istersen çocuklar götürür seni.
Ben bıktım sizin bu kirli işlerinizden. Yakında beni de bulaştıracaksınız.
Melisa sesini yükseltme bana, otur.
Oturmuyorum.
Ne yaptı, gemi meselesi halledildi mi?
Hallettik abi. Hiçbir sorun yok. Her şey tamam.
Güzel. Bana bak. Eğer bu işin sonunda bir aksilik olur da biz yakalanacak falan olursak bu kızı kullan.
Tamam abi. Tamam. Helikopteri indirebilirsiniz arkaya. Bekliyoruz. Geliyorlar Sami abi.
Tamam. Ya işler tam rayına oturmuşken bu hiç iyi olmadı ya.
Sami biz buradayız. Endişe etmene gerek yok. Yokluğunu aratmayız, merak etme. Yani zaten birkaç aya kadar sular durulur. Sen de geri dönersin.
Yok yok. Öyle bunlar beni kolay kolay rahat bırakmazlar. Görürsün bak.
Bu ne lan?
Baskın yedik, dikkat edin!
Lanet olsun. Burada da buldular bizi ya.
Allah kahretmesin. Bu hiç hoşuma gitmedi.
Baba! Baba ne oluyor?
Melisa, sakın odandan çıkma, sakın.
Kim bunlar?
Melisa hemen odana git. Temiz.
Temiz.
Sami abi siz arkadan çıkın, ben bunları oyalarım.
Yok yok.
Geç şöyle. Geç.
Tamam. Tamam. Yok. Ha. Hadi.
Kaçamazsın bir yere.
Yok. Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam, sakin olun.
Senin ne işin var lan burada?
Sami abiye zarar verirseniz kızı öldürürüm.
Melisa.
Mücahit.
At silahını, kızı vururum yoksa.
Teslim ol, at silahını lan.
Geri! Geri! Yürü!
Çekil, geri çekil, geri çekil. Yürü. Atın silahlarını, kızı vururum yoksa.
Sami. Ya bir şey söylesene adamına. Söylesene silahını indirsin.
Oğlum indirsene silahını. Bırak. Bırak. Oğlum bizim ne suçumuz var ki? Bırak. Senin yüzünden suç işlemeyelim şimdi. O bizim arkadaşımızın kızı. Bırak oğlum.
Çıkacağız buradan Sami abi.
Ya tamam zaten çıkacağız biz suçsuz. Sen bırak onu. Bırak.
Bırakacaklar bizi.
At silahını lan.
At silahını. Buradan çıkamazsın.
Biz buradan çıkamazsak kız ölür.
Dur! Melisa kızım iyi misin?
Melisa. Geçti. Geçti, merak etme Melisa.
Arkadaşlar, alın bunları.
Çok büyük hata yapıyorsunuz.
Ya biz bir şey yapmadık ha.
Binin hadi binin.
Geçti Melisa, merak etme. İyisin değil mi sen? Bir şeyin yok.
Nasıl iyi olayım Mücahit? Allah'ın belası ne işlere karışmış.
Bilmiyordun değil mi sen?
Komutanım almamız lazım.
Bunları yani.
Yok, ben sadece böyle kirli işler karıştırdığını tahmin ediyordum ama yani ben bu kadarını bilmiyordum. Ne yapmış?
En beterini yapmış Melisa. Babanın terör örgütleriyle bağlantısı var.
Allah onun belasını versin ya. Beni şu düşürdüğü duruma bak, inanmıyorum ya, inanmıyorum.
Sizi de almamız lazım hanımefendi.
Nasıl yani? Beni mi? Ben bir şey yapmadım ki, ben bir şey bilmiyorum, ben suçsuzum.
Evdeki herkesin sorgulanması lazım.
Mücahit? Ben bir şey yapmadım.
Direnme Melisa. Onlar da işlerini yapıyorlar. Soruşturma ve sorgu sonucunda gerçek ortaya çıkacak. Merak etme.
Buyurun.
Hala inanamıyorum şu başıma gelenlere. Yani bir polis tarafından sorgulanmadığım kalmıştı şu adi adam yüzünden, o da geldi başıma.
Tamam geçti artık. İnşallah kanıtlanır da tez vakitte cezasını çeker.
Seninle bu şekilde karşı karşıya geldiğim için de özür dilerim.
Yok canım. Senin ne kabahatin var? Bilmiyordun sonuçta. Değil mi?
Mücahit, tabii ki bilmiyordum. Bilsem seninle nasıl birlikte olabilirdim ki? Nasıl bakardım yüzüne? Şu an bile bakamıyorum zaten. Sen inanmıyor musun yoksa bana?
İnanıyorum. İnanıyorum. Yani senin bir suçun yok. Kimsenin bir suçu yok. Tek suçlu baban.
Bundan sonra bana hep baktığın zaman bir vatan haininin kızını göreceksin değil mi? İlk hislerin onlar olacak. Baksana. Şu an bile bakamıyorsun yüzüme.
Yok öyle bir şey Melisa. Yani evet ikimiz için de kolay olmayacak eyvallah ama... Şimdi bunların sırası değil. Daha bu sabah bir operasyonun ortasındaydın. Yani rehin alındın falan. Bunları düşünme, boş ver.
Atlatırız bunu değil mi?
İnşallah.